Ya biz bıraktık komiserim.
Bu ne? Bakın, bakın insan sağlığı size oynatmam. Yalanı sevmeyiz. Bu ne ya? Allah aşkına bu ne ya? Bu ne? Bunlar ne? Bunlar ne? Bunları vatandaşlara mı yedireceksiniz?
Burada var müdürüm.
Burayı mühürleyin. Hemen direkt mühürlüyoruz burayı.
Komiserim lütfen ya.
Bunlar ne? Allah aşkına ya. Ya siz hiç mi haber izlemiyorsunuz ya? Hiç mi kendinize saygınız yok sizin ya?
Komiserim burası biz artık adam buraya 15 bin lira kira istedi. Bırakıyoruz. Lütfen komiserim bugünlük.
Bunları çektiniz mi? Şunları çek Emrah. Şunları yakınlaştır.
Komiserim bugünlük lütfen. Bir gün müsaade verin, yarın gelin yine aynıysa yapın.
Burası Devrek ilçesinde böyle bir satışa, böyle bir imalata asla izin vermeyiz.
Tamam komiserim.
Sizi gibi insanlar bizim hedefimizde. İnsan sağlığı size oynatmam.
Komiserim bir sadece
Hayır, asla kesinlikle izin vermiyorum. Burayı mühürlüyoruz. Sakın üstümüze gelmeyin. Hayır, kesinlikle.
komiserim bir gün lütfen.
Hayır, bir gün değil. Bir gün değil.
Lütfen bir gün.
Burası açık değil mi? Şu anda satışınız yok mu?
Burası değil.
Var.
Hayır biz ama yukarıda burayı kullanmıyoruz komiserim lütfen.
Bakın benim işim böyle böyle yerleri ortaya çıkartmak.
Bir gün ama bir gün istiyor.
Benim işim böyle yerleri ortaya çıkartmak. Bizden saklanamazsınız, bizden gizlenemezsiniz.
Komiserim bir gün. Lütfen.
Yakaladık mı arkadaşlar? Evet. Herkesin gözü önünde mi? Çekin. Tutanaklar, gıda mühendisi gördünüz mü?
Komiserim lütfen bir gün.
Tutun tutanakları. Başlayın tutanakları tutmaya.